Hepinize yeni videodan merhaba. Ben Berfin, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir sene önce yanmış ve asla taranmayan saçlarımı nasıl eski haline, böyle doğal yumuşacık haline geri döndürdüğümü sizlerle paylaşmak istedim. Eğer sizin de şu an saçlarınız yanmış durumdaysa ve çok moraliniz bozuksa kuaföre vesaire gitmeden önce, öyle bakımlara para vermeden önce ilk önce bu videoyu izlemeniz sizin için çok değerli olacaktır. O zaman hazırsanız oh nefes alayım, videoya geçelim. Öncelikle benim bir sene önce saçlarım çok fena haldeydi. Bu hikayenin birazcık en başından size bahsetmek istiyorum. Daha önce birazcık böyle ergenlik dönemindeyken falan biliyorsunuz böyle çok renkli saçlar ve böyle sarı saçlar çok ön plandaydı ve ben de o sevdaya tutuldum. İlk başta maalesef ki şu an çok pişmanım. Saçlarımı gri yapmaya çalıştım. Saçlarımı gri yapmam çok kolay olmadı tabi. Saçların normalde bebek gibi böyle beyaz rengine yakın bir renge dönmesi gerekiyor ve ondan sonra gri renginin uygulanması gerekiyor. Fakat ben bunu kuaföre gitmek yerine evde kendim yapmayı tercih etmiştim nedense ve saçlarım zaten mahvolmuştu. O griden vazgeçtim ve saçlarımı sarı yapmak üzere araştırmalara başladım. Çok güzel kuaförler buldum ama istediği kadar kaliteli olsun bu arada, hiç önemli değil. Saçlarım bir süre sonra dayanmadı ve en son kuaför deneyimimde saçım, özellikle şu ön saçım bu arada uzadı kendisi, tamamen şuradan koptu ve sanki kendim kestirmişçesine şu saçlarımın şu iki önünde şöyle kopukluklar vardı. Tabii bunların ucu falan bayağı yıpranıktı ve e, asla böyle kahkül veya perçem gibi durmuyordu. Bayağı bayağı yanıktı. Aslında bu noktada suçu kuaföre atmaktansa ben suçu kendime atıyorum. Çünkü o saçın artık dayanmayacağı bariz ortadaydı. Fakat ben inat ettim ve ısrarla saçımı sarı istedim. Artık saçım dayanmadı. Ve yanmış saçların biraz da dezavantajı olan bu uzama probleminden birazcık bahsedeceğim. Benim saçlarım normalde küçükken veya işte saçlarımı boyatmadan önce doğal haliyle bir senede bir insanın saçı işte şu kadar falan uzuyorsa benim gerçekten bir ayda saçım bu kadar uzuyordu. Fakat yandıktan sonra gerçekten bu uzama olayı da çok yavaşladı. Peki ben o kopmuş saçlarımı ne yaptım? Birazcık bundan bahsedeceğim size. İlk başta bir sürü pahalı ürünlere aklım gitti. E, çünkü birazcık bizlerde şöyle bir algı var. Hani ürünün fiyatı bu kadar bu kadar pahalı ve yıpranmış saçlar içinse e, fiyatı da pahalı olduğu için mutlaka o ürün işime yarayacaktır. Fakat gerçekten bir ton ürün denedim. Hiçbir ürün işe yaramadı. Sadece bir üründen bahsedeceğim fiyatı pahalı olan. O da şu an telefondan bakıyorum. Zaten resmini ekleyeceğim. Umarım yanlış olmaz. Bonacure Repair Rescue saç maskesi. Acil kurtarma maskesi deniliyormuş bu maskeye. Bu maske sadece gerçekten kullanıldığı an, yani saçınızı yıkadıktan sonra işte duşta maske yaptığınızda anlık çok güzel bir sonuç veriyordu. Fakat bunun da etkisi bir süre sonra geçiyordu. Ve hani aşırı moralim bozuktu. Çünkü şöyle de bir dezavantajı var yanık saçların. Gerçekten sadece fön çekerek dışarı çıkabiliyorsunuz. Ama fön çektiğinizde de saçınıza yine zarar vermiş oluyorsunuz. Ve bu böyle böyle bir döngüye giriyor yani.
Fönlü kullanıyorsunuz fakat saçınızı bir kat daha yıpratıyorsunuz. Daha sonra ne yapabilirim, ne yapabilirim, artık bu saçı nasıl düzeltebilirim diye düşünürken, bu arada benim saçlarım yandığında saçlarım şurama falan geliyordu. Daha sonra ne yapabilirim, ne yapabilirim, artık bu saçı nasıl düzeltebilirim diye düşünürken, bu arada benim saçlarım yandığında saçlarım şurama falan geliyordu. Ne yapacağım diye düşünürken birazcık artık kuaför desteği almaya karar verdim ve keratin maskesi yaptırmaya karar verdim. İnternetten araştırdığım kadarıyla bu keratin maskeleri, işte keratin botoks uygulamaları saçı uzun vadede sülfatsız şampuan kullanıldığında düzelteceğini vaat eden şeyler. Ama ben bu videoda gerçekten yüzde yüz size dürüst olmak istiyorum. Keratin botokslarda yaklaşık bir iki ay ya da iki üç ay saçlarınızı çok güzel tutan maskeler. Sonuç olarak saçlarınız yanık ve hiçbir türlü sizin saçlarınızı düzeltmeyecektir. Ama diyorsanız ki bir iki ay benim saçlarım işte çok güzel dursun, bu bile bana yeter, saçlarım çok kötüyse keratine, keratin botoks uygulamalarını kesinlikle tavsiye ederim. Ama keratin botoks uygulamalarından sonra da yapmanız gereken birkaç adım var. Mesela sülfatsız şampuan kullanmak. Şimdi size kullandığım şampuanı da göstereceğim. Birazcık anlatacağım. Keratin botoks uygulamasından birazcık bahsedeyim. Kullandığım şampuanları göstermeden önce. Keratin botoks uygulaması saçınız yıkandıktan sonra boya gibi saçınıza sürülen bir madde, yani keratin aslında. Keratin saçınıza yarım saat kalıyor ve daha sonra saçınızı düzleştirip fön çekiyorlar ve bunu iki gün daha tekrarlıyorlar. üç ya da dört günün kuaförün isteğine göre üç ya da dört günün sonunda da saçlarınızı yıkayabiliyorsunuz. Ve bu uygulamadan sonra saçınızı sülfatsız şampuanla yıkamanız gerekiyor. Normalde bu işlemi kuaförde yaptırmanız gerekiyor çünkü birazcık duman vesaire çıkıyor. Fakat eğer isterseniz evde beraber size nasıl saçıma keratin uyguladığımı da gösterebilirim. Şimdi keratin uygulamasından sonra sizlere kullandığım şampuanı ve saçlarımı biraz olsun düzelten sülfatsız şampuanı göstereceğim. Bu Organix markasının Brazilian Keratin Smooth şampuanı. Bu da aynısının saç kremi. Şimdi öncelikle keratin uygulaması saçlarınızı birazcık düzleştiren bir uygulama. Bunu size söyleyeyim. Bu iki şampuan ve yani bu saç kremi de saçlarınızı inanılmaz gerçekten yani büyük ölçüde düzeltiyor. Benim saçlarıma çok yararı oldu. Ve aynı zamanda sülfatsız şampuan olduğu için de aslında işte sülfat da saçlarımız yararlı olmadığı için de e, kullanmamamız gereken şeyler. Umarım e, saçlarınız yanıksa siz de sülfatsız şampuan kullanmaya özen gösteriyorsunuzdur. Fakat tabii bu tarz uygulamalar ve işte bu tarz şampuanlar, dikkat etmemiz gereken şeyler de olsa da saçlarımızdaki yanıklar bir seneyi buluyor yani geçmesi. Benim size tavsiyem, eğer benim gibi bir durumun içerisine girdiyseniz yavaş yavaş uçlarından kestirmeye başlamanız. Saçlarımı böyle bir tık olsa da yumuşatsam da yine ek tavsiyeler yapmıştım. Bu ek tavsiyeler neydi? Saçlarıma kesinlikle kurutmadan önce bir şeyler sürmem gerekiyordu. Çünkü birazcık ısıya karşı koruması gerekiyordu. Öncelikle saçlarım yandıktan birkaç ay asla saçımı kurutmadım. Çünkü saçlarıma hangi ısıyı verirsem vereyim saçlarım daha kötü olacaktı. Fakat bir iki ay sonra ve artık böyle kış mevsimi geldikçe saçlarımı kurutmadan haliyle çıkamıyordum ve bunun için Saçlarımı kurutmadan önce kullandığım birkaç ısıya karşı koruyucu ürünler vardı. Şimdi birazcık da bu ısıya karşı saçlarımı koruyan ürünlerden bahsedeceğim. Kullandığım ilk ürün Elsev'in bu saç güzelleştirici kremiydi. Bu kuru ve sert saçlar için ve aynı zamanda kaçta iki yüz otuz dereceye kadar ısıya karşı korur diyor. Bunu çok fazla kullandım. Bu benim zaten ikinciydi ve dibinde çok az kalmış. Ama dediğim gibi bu birazcık böyle anlık çözüm. Aynı zamanda diğer göstereceğim ürün de anlık çözümdü. Diğeri ise Elsev'in S O S bakımı. Ben bunu gerçekten diğerinden daha çok seviyordum. Çünkü sürdüğüm anda böyle yine anlık da olsa, geçici bir çözüm de olsa saçlarımın hem böyle mükemmel kokmasını hem de gerçekten anlık da olsa çok güzel görünmesini sağlıyordu. Bu da aynı şekilde bu arada saç boylarına ve uçlarına uygulayarak saçı ısıya karşı korur diyor. Bu da aynı zamanda fakat işte bu bir kullanımda bir yıllık yıpranmaya karşı savaş açar falan. Bunlara pek inanmayın çünkü bu kadar da etkili ürünler değil. Bu aşamadan sonra ise çok güzel farklı bir ürünle tanıştım. Proxim markasını keşfettim ve Proxim markası gerçekten indirime girdiğinde aşırı uygun fiyatlı ürünleri barındıran bir marka. Bir ürün gördüm şu anda yanımda. Bu Boom Butter, içerisinde özel yedi tane yağ içeren bir saç bakım yağı. Bunun içerisindeki yağları size saysam bitmez ama işte örnek vermek gerekirse işte kokonat, işte Hindistan cevizi yağı, avokado yağı, shea yağı, ondan sonra tatlı badem yağı derken içinde yedi tane özel yağ var. Böyle bir ürün gördüm. Saçları çok güzel güzelleştiriyor, yanık saçları düzeltiyor, saçları çok hızlı uzatıyor. Fakat dedim ki hani yani uygun fiyatlı, işte ne bileyim tamam yedi tane yağ var doğal falan ama saçlarımı düzeltir mi bilememiştim. Daha sonra dedim ki ben şu bu ürünü bir alayım dedim. Ve arkadaşlar bu ürünü almamla beraber saçlarım efsane güzelleşti. Şimdi size bir tarak testi yapacağım. Elimde eskiden şöyle yaptığımda kalan tarağım var. Bu tarak burada kalıyordu arkadaşlar ve ben yani günlerce ağladığımı biliyorum. Çok kötü bir şey. Ve şimdi aynı tarakla size tarak testi yapacağım. Bakar mısınız? Sıfır takılıyor. O kadar güzel ki. Fakat tabii bu noktaya gelene kadar çok çektim. Her neyse. Şimdi size birazcık bu ürünü de anlatacağım. Çünkü bu ürün diğer ürünlerden birazcık farklı. Anlık çözüm değil. Uzun vadede, uzun vade kullanımlarında saçı gerçekten güzelleştiriyor. Bu arada beni eğer Instagram'dan takip ediyorsanız bu ürünü ben detaylıca anlatmıştım ve benim sayemde gerçekten birkaç kişi şu anda çok güzel saçlara kavuştu. Bu ürünün şöyle bir özelliği var. Bu ürünü saçınıza sürüyorsunuz. Bekleyebildiğiniz kadar bekletiyorsunuz. Hindistan cevizi yağı veya işte bu saç maskeleri mantığıyla düşünün. İsterseniz gece bununla yatın, isterseniz yarım saat bekleyin. Daha sonra yıkıyorsunuz. Eğer saçlarınız yıpranmışsa bu şekilde uyguluyorsunuz. Ama ben artık saçlarımı düzeltebildiğim için Duştan sonra parmağımın ucunu alıp saçlarımı yediriyorum. Gerçekten zaten bakın ne kadar az kalmış. O benim sekizinci dokuzuncu kutum. Yani bütün saçlarımın böyle eski haline dönmesine, saçlarımın şu önündeki yanıkların uzamasını Boombater'a e, şeyim, ne denir ona? Borçluyum. Birazcık da saçlarınız yandıysa bu ürünlerin tavsiyelerinin dışında birazcık da size böyle bir öneri şeklinde birkaç bir şey söylemek istiyorum. Eğer saçlarınız yandıysa ve şu anda yanıksa lütfen boyamayı kesin. Benim yaptığım en önemli şey de saçlarımın artık şuradan kopmasıyla birlikte saçımı bir daha boyamamam. Yani gerçekten boyaya tövbe ettim. Ve o kadar boyadan sonra içimden dedim ki bir daha ben saçımı asla boyamayacağım. O günden sonra işte bu benim kendi saçım. Şurada bakın, şurada şu kadarcık bir şey kaldı. Ve o günden beri saçlarımı boyamadım. Bir daha da gerçekten saçlarım beyazlayana kadar, çok büyük konuşmayayım asla demem ama saçlarımı boyamayı düşünmüyorum. Gerçekten o anı yaşasaydınız, saçlarımın koptuğu anı, hani benim yanımda olsaydınız veya aynı şeyi yaşadıysanız o an gerçekten çok berbat bir durumdu. Ne yapacağımı bilememek ve işte o üzüntü, iki yandan şu kadarcık saçımın olması falan beni çok üzmüştü. Yani dediğim gibi eğer ki saçlarınız yandıysa lütfen ama lütfen saçlarınızı boyamayın ve eğer özel bir yere gitmiyorsanız lütfen saçlarınızı ısı uygulamayın. Özellikle fön ve maşa. Yani saçları berbat hale getiriyor. Hadi işte fönde birazcık ısı değiyor falan filan derken maşa özellikle beklettiğimiz için saçı çok yıpratan bir şey. Özellikle eğer saçlarınızı uygulama yapacaksanız ısısız uygulamalar yaparsanız sizin için çok yararlı olur. Bir de mesela ben özellikle şeye hiç inanmazdım. Saçlar uçlardan hava alır. Ben hiç saçımı kestirmiyordum. Çünkü içimden şey diyordum. Yani saçlarım zaten yanık, daha ne kadar kestireyim. Zaten işte o yanıkların birazı gitsin diye saçlarımı şu kadar yaptım ben. Daha ne yapayım falan diyordum arkadaşlar. Ama saçlarımı artık böyle ayda bir uçlarından aldırmaya başladım ve saçlarım gerçekten felaket uzamaya başladı. Yani o haline mutlaka resmini koyarım ama gerçekten benim için çok kötü günlerdi. Lütfen siz siz olun. Benim şu an dediklerime uyun ve yapın. Saçlarınıza ısı uygulamayın ve işte böyle para tuzağı ürünlere yönelmeyin. Zaten dediğim gibi eğer ki keratin bakımını merak ediyorsanız bunu evde de yapabilirsiniz. Aslında çok kolay bir uygulama. Kuaförlere o kadar para vermeye gerek yok. Hatta isterseniz beraber bile yaparız. Biliyorsunuz ben bir kuaför vesaire değilim ama bu tecrübelere sahip olan bir insanım. O yüzden bir şey daha ekleyeceğim. Yanmış saçlara genelde mikro kaynak uygulaması yapıyorlar. Mikro kaynak nedir diye merak ederseniz aslında çoğu böyle Instagram reklamında görebileceğiniz bir şey fakat bir bahsetmek istiyorum. Mikro kaynak böyle küçük küçük e, ek ilave saçlar. Fakat bunlar saçlarınızın dibine yapıldığı için çok doğal bir şekilde size böyle yanmış saçlarınızdan işte birkaç ay, yaklaşık böyle herhalde altı ay gibi bir sürede kurtarabiliyor. Daha önce mikro kaynak uygulamasını da annemde ben deneyimledim. Fakat mikro kaynak uygulaması tek tek saç tellerine takılı olduğu için saçlarınıza aslında büyük ölçüde zarar veriyor ve saçlarınızı azaltıyor. Özellikle gür saçlı biriyseniz lütfen ama lütfen mikro kaynak uygulaması yapmayın.
Eğer saçlarınız yandıysa sadece sabırlı olun, güzel ürünler kullanın, gereksiz pahalı yerlere, pahalı kuaförlere paranızı dökmeyin. Bunun çözümü sizde. Yanmış saçlara sahip olmanın nasıl bir mutsuzluk verdiğini kendime deneyimledim ama sessiz olun, beni dinleyin. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, çanı açmayı ve lütfen beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Eğer evde keratin bakımı yapmayı merak ediyorsanız lütfen bunu yorumlara yazın ki beraber evde keratin bakımı yapalım. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.